2023 Mısır 2. Ekim mısır ekimi tüm hızıyla devam ediyor. Halil abi ekiyor. 45'e 16, 45 sıra arası, 16 santim mısırların arası. Ekim işlemi tüm hızıyla devam ediyor. Tarla oldukça nemli. Oo. Mısırlar çok yüzünde. Ama o iki tane mısır hemen orada gözüktü. Üçüncü ve dördüncü mısır nerede? Nereye düştünüz lan? Aa, çıkartmışız burada. Buraya çıkartmışız fark etmeden. Şimdi bir dakika. Şöyle yavaştan, tamam, burada. Şu an güzel. Bu şekilde doğumumuzun cinsi maça. Şimdi ekimi yapak, hemen bunun üstüne yine tapan çekeceğim. Şu sırtları kaybedeceğim. Hem biraz daha düzgün sulama için hem güzel bir işçilik babında. Ha, bu sırtları kaybedeceğiz. Tekrardan bir tapan daha çekeceğiz buraya. Tabii ekimi bitirsin Halil abi. Ondan sonra şu sandığımız düştü. Kazaya tapanıyla hemen güzel bir şekilde tapanını çekip devam edeceğiz. Halil abiden ekim işi her zaman devam.
Yavaş sen düşeceksin. Allah büyük.